Real Madrid Başkanı Florentino Pérez, takımın son performanslarından ve imajından memnun değil. Bu sezon, en zorlu maçlardan hiçbirini kazanamayarak büyük takımlara karşı ciddi bir hayal kırıklığı yaşadılar. Sadece Dortmund'a karşı kazandılar. Ancak Milan, Barcelona, Atletico Madrid ve Athletic Bilbao gibi güçlü rakiplere karşı mağlup oldular. Carlo Ancelotti bu durumun farkında ve sorumluluğun büyük kısmını üzerine alıyor. Takımın oyununu değiştirmek ve daha iyi bir futbol oynamaya başlamak için elinden geleni yapıyor. Ancak, Ancelotti'nin geleceği, kulübün büyük başarılar elde etmesine bağlı. 30 Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi olmasına rağmen, eğer şampiyonluklar kazanamazsa, görevine devam etmeyecek. Antrenör ekibi, oyuncuların fiziksel açıdan yeterince hazır olmadığını ve bu durumun takımın performansına olumsuz etkisi olduğunu düşünüyor. Savunma hattı için takviyelere ihtiyaç olduğu da vurgulandı. Kamuoyuna farklı bir mesaj verilse de, kulüp içinde bu eksikliklerin giderilmesi gerektiği düşünülüyor. Ancak, kulübün korunması adına bu mesajlar medyaya yansıtılmıyor. Durumu düzeltmek için herkesin bir arada hareket etmesi ve takım ruhu içinde hareket etmesi gerektiği ifade ediliyor.